İsrail, Lübnan'la imzalayacağı deniz sınırı anlaşması sayesinde yakın gelecekte Avrupa'nın ana gaz tedarikçisi haline gelmeyi hedefliyor. Açıklama İsrail Başbakanı Yair Lapid'den geldi.
Rusya'ya enerji bağımlılığını hızla sonlandırmayı hedefleyen Avrupa Birliği bunun bedelini giderek kabaran faturalar ve artan üretim maliyetiyle ödüyor. Kıtanın umudu Orta Doğu'daki iki ülkede. İsrail ve Lübnan arasında imzalanması beklenen deniz sınırı anlaşması enerji kaynağı çeşitliliğini artıracak. Potansiyel büyük. Tel Aviv'de Hollanda Başbakanı Mark Rutte ile görüşen İsrail Başbakanı Yair Lapid iddialı konuştu. Lübnan'la imzalanacak anlaşma sayesinde yakın gelecekte Avrupa'nın en önemli gaz tedarikçisi olacağız dedi.
Of us, people who are willing to fight.
İsrail ve Lübnan yıllardır deniz yetki alanları konusunda anlaşmazlık içindeydi. İki ülke ABD'nin arabuluculuğu sayesinde uzlaşı sağladı. Tarihi anlaşma Perşembe günü imzalanacak. Bu sayede Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon yataklarında sondaj yapılabilecek ve çıkarılan doğal gaz uluslararası piyasaya sürülebilecek. Ukrayna Savaşı'ndan bu yana Avrupa'nın ihtiyaçlarını karşılayabilmek için doğal gaz üretimini %22 artıran İsrail, Lübnan'la varılan anlaşmanın uygulamaya geçmesiyle üretim ve ihracatını daha da arttıracak. Ancak bu uzun vadeli bir perspektif. Avrupa Birliği Enerji Bakanları Lüksemburg'da bir araya geldi. Doğalgaza blok çapında tavan fiyatı getirme hedefi bir kez daha masaya yatırıldı ama fikir birliği hala yok. Tavan fiyata karşı olan Almanya fiyatları düşük tutmak için ortak gaz alımı yapılmasını öneriyor. Uluslararası Para Fonu IMF uyardı. Avrupa yeni yılda tüm zamanların en yüksek gaz ve elektrik fiyatlarıyla karşı karşıya kalacak. IMF raporuna göre doğal gaz stokları Avrupa'nın kış öncesi dönemi iyi yönetmesine izin verse de Rusya'dan doğal gaz akışının tamamen durması karamsar senaryoları tetikliyor.